Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, evet, yeni bir videoyla karşınızdayım. Yani arkadaşlar, yani bir yıl oldu arkadaşlar, bir yıl olmuştur. E, hatta bir yılda geçkin bir süreden sonra arkadaşlar, yani aylar sonra diyeyim, aylar sonra arkadaşlar yeniden bir Among Us videosu çekiyorum. Yani belki de bilmiyorsunuz çünkü bayağı oldu. Benim kanalda iki tane Among Us videosu zaten var. Çekmiştim daha önce de iki tane videosunu, daha o zaman popülerdi falan. Şimdi artık yani öyle kalmadı. Şimdiden yeni bir videosunu çekeyim dedim arkadaşlar. Üçüncü videosunu çekeyim dedim. Tabi oyun bayağı bayağı değişmiş yani, solda account falan, hesapla falan giriş istiyor işte, friend liste falan. Yani ana menüde çok bir şey yok ama oyun olarak yani bayağı şey değişmiş arkadaşlar. Yani e, saklambaç modu falan gelmiş, bayağı değişik şeyler gelmiş. Bugün arkadaşlar test skill'da mı oynayalım? Aynen, şöyle bir yenileyelim. E, buradan ayarlar falan yaptım. Şunun ne olduğunu bana söylerseniz yorumlara sevinirim arkadaşlar. Casual, Badger'lar falan, bunlar ne? Lütfen yorumlara yazın arkadaşlar, ben bunları anlamadım. Klasik. E, heh, bu hide and seek ya da klasik yapıyorsunuz ama ben klasikte oynayacağım bugünlük. E, girelim abi. on beş kişilik bir serverda e, çatışmaya çalışan derken oyundan attı. Şuna tekrar girmeye çalışayım. Evet, bu kodumunun yerinde yatağı veriyor abi. Heh, aynen en üsttekine girelim. Bakalım neler yapacağız arkadaşlar, bilmiyorum. Yani oyun bayağı değişmiş arkadaşlar. Ben de böyle kendime karakter, değişik bir karakter yaptım böyle. Ee, Spartalı, polis karışımı, polis pantolonu falan, değişik gözü olan bir değişik bir karakter yaptım. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Değişik bir video olacak gibi. Yani hem nostaljik bir video hem de güzel bir video olacak gibi. Yani Among Us hala şimdiki gibi olsa harbiden güzel olurdu. Imposter oldum arkadaşlar. Aga be. Oha. Oğlum imposter oldum. Bayağı şey gelmiş lan. U S. Bir dakika bir dakika bir dakika. Şimdi ben görev yapabiliyor muyum? Yok. Imposterla görev yapamaz. Hayda. Bir dakika lan. Abi. Den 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 den. Arkadaşlar imposter oldum. Ulan ne kadar mutluyum var şu an. Buradan bir gidelim. Tamam. Hiç kimse görmedi. Lan. Oğlum ne, ne ara biz kazandık? Ben bir adamı öldüremedim ki. Ama böyle impostorluğumun içine tüküreyim. Hiç zevk alamadım ki. Bir şey yapamadım ki. Game complete. Kır- Bu ne lan, beyin falan. Allah Allah, değişik şeyler varmış. Yine aynı server'a girdim galiba. Abi ama ben anlamadım. Bir dakika arkadaşlar, ben ne oldu daha demin ya?
Public neydi lan? Public ne olduğunu bilmiyorum. Ama arkadaşlar daha demin ben bir tane bir sabotaj bile yapamadım yani. Impostor oldum ya sadece. Yani böyle impostorun içine tüküreyim. Yani galiba arkadaşlar oyunun neden böyle artık oynanmadığını anlıyorum. Çünkü oyunda oyuna giriyorsunuz ya. Oyuna girdiğiniz gibi direkt impostor artık ne yapıyorsun? Her, her yerde hile olduğu için herhalde hile yapıyorlar bunlara. Bir giriyor bir bakıyorsun impostorlar direkt kazanmış. Yani oyun iyice şeyin şey, suyu çıkmış yani, hani adam gibi oyun oynayamıyorsunuz. Baksanıza abi daha demin ben impostor oldum, zevk alamadım ki. Böyle impostor olma ol, ol, böyle olacaksa hiç olmuyorum daha iyi abi. Şimdi yine impostor olsam ne güzel olur ama. Crewmate tamam. Yalnız altı kişiyiz yani bu biraz sıkıntı. Yani altı kişinin içinde iki impostor birazcık sıkıntı. Hadi bakalım. Tamam. Bunun bir taktiği vardı. Hadi be. Ama bak sokarım böyle oyuna, hep bana denk geliyor. Ya çıkarım ben böyle oyundan ya aman. Sinir etmeyin lan beni. E, abi bu arada dil, dil şurada yok ya, Türkçe olsa yapacağım ama. E, bu arada şurada ne var? Chat type, ha pardon. Bunu belki ben Egemen'le Egemen'le falan da oynarım yani, Egemen, Hilmi falan. Ya hatta şey yaparız, böyle canlı yayın açarım. Sizlerle oda kurarız arkadaşlar. Oda böyle kurarak şey yaparız. Ama yani canlı yayını o anda izlememeniz lazım ki yani oyunun bizde anlamı kalsın. Ya şuna mı gireyim illa? Adam gibi harita yok ya, ben ne yapayım yani. Bir dahaki videoda da arkadaşlar Hide and Seek'e bakarız. Evet abi bu server'a adam gelecek mi? Çok güzel ha, geliyor tam altı. beşin üstüne çıktı mı zaten yine oynanabilir vaziyette oluyordu. Yani daha demin ya beni geberttiler ama böyle olmazdı yani. Kendimi şöyle kırmızı yapayım abi. Kırmızı en güzeli. Bana göre ya da siyah da güzel oluyor. Black de tam böyle black değil. Gri gibi böyle değişik. Evet yedi, sekiz tamam. Akar bu saatten sonra bu server. Play speed bir buçukmuş bu arada. Bir buçuk en, en iyisi bence. Çünkü ne hızlı ne yavaş yani, böyle saçma sapan işler olmuyor. Oha, maske çığlık geldi be, vay anasını. O nasıl yapmış o adam, değişik. Oyunda bir maske herhalde değişik şeyler geldi ki. Evet arkadaşlar gene crewmate olacağız yüksek ihtimal. Evet. Crewmate olduk maalesef.
Ha, Engineer diyor. Abi böyle görevler falan gelmiş bize. Aa, ventlere girebiliyoruz. Bu ne lan? Ne oluyor arkadaşlar? Mesela bunun olayı sadece ventlerden girmek mi oluyor? Ha bak. Peki bu sınırsız mı vente girme hakkım? Ya sokacağım ama yani direkt bana mı geliyorsunuz abi siz de ya? Project. Ne oluyor Project? E çıkarın ki abi yani, sıçtırtmayın şimdi oyunuza ya. Tövbe estağfurullah. Demek ki ben şuradan her şeyi... Aa bak, Engineer bu galiba. Badger. Gerçi Engineer yazıyordu ama. Arkadaşlar siz bunu yine de yorumla yazarsınız. Yine tam olarak ne işe yaradığını. yedi kişiliğe girelim. Abi geliyorlar bana, bir görev yapamıyorum ki. Sokacağım şimdi yani, yani yapacağınız şey yani. Player speed burada bir ya. Abi bir çok yavaş kalıyor ya. Bir çok yavaş kalıyor. Bir buçuk yapsaydı iyiydi. Bir bayağı yavaş kalıyor abi. Neyse bakalım arkadaşlar. Ya bu video bayağı saçma sapan hani bir, bir fail videosu oldu. Gerçi oyunun suçu, benim suçum değil abi. Oyun harbiden yani B O K'leşmiş yani. Bir şey demek istemiyorum şimdi. Abi girelim bakalım. Ne oldu? Oha, video içerisinde ikinci impostor olmak arkadaşlar. Abi yok artık sabotajlara başlıyorum. Bu ne lan? Hı. Aa bu haritada doğduk. Abi gel bakayım sen. Gel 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 gel. Evet. Abi bu oyunda artık bir şeyler yapmam lazım. Abi. Tamam. Kaç. Adamların önünde neredeyse şeye gireceğim ha. Gebersinler abi. Tamam. Adam var mı burada? Tamam. Arkadaşlar benim abi video içerisinde ikinci impostorluk bu arada. Oha. Arkadaşlar video içerisinde ikinci impostor oldum. Bu biraz daha güzel geçiyor. Bak abi ilk killimizi aldık. Oha adamlar güzel ateşli profil yapmış. Bak buzu da var. Buzu gibi olan. Değişik. Bakalım katil kim? Ben direkt skip'i veriyorum abi. Ya bu arada abi şöyle bir saçma olmuş bak.
Eee... Bak artık istediğimizi size chat'e yazamıyoruz. Eskiden chat'e istediğimizi yazabiliyorduk. Artık şuradan komutla falan yazabiliyoruz. Bence bu çok kötü olmuş. Eskisi her türlü daha iyi. Çünkü serbest yazıyorsun yani. Küfür yazan da banlarsın ha. Bu kadar basit yani kötü söz yazana. Bence bu gereksiz. Yani ben şimdi İngilizcem yok olmayan yani ne bileyim. Ya da ne bileyim yani boş verin. Çiçi. Bakalım ya buraya geçeyim mi bilmiyorum arkadaşlar. Emin değilim yani. Dur bakalım biraz sürsün. Ya neyi tartışıyorsunuz işte? Impostor falan yok ortada. Yalnız kim impostor? O bir dakika lan ateş. Yalnız biri de bana oy attı. Kimin oy attığını göstermiyor artık herhalde oyun. Oğlum impostor oyundan çıkmış. Ölmemiş de herhalde. Impostor ölemez, öyle bir şey yok da. Ha, salaklar bunu attı ha. Bir impostor o da benim. Hadi bakayım. Şöyle ne yapsak? Elektrik atalım abi. Abi adamı gebertmeye gidiyorum. Tamam. Güzel. Tamamdır arkadaşlar, birini geberttik. Ah be, çıkmasına izin vermeydim iyiydi. Hadi. Hoba, hadi bakayım bu da gitti. Arkadaşlar alıyorum tek başıma e, tüm killleri. Hadi bakalım arkadaşlar alıyoruz. Ses yok lan bu arada oyunda. Tamam. Arkadaşlar tamam. Güzel arkadaşlar güzel. Abi onu da öldürseydim iyiydi arkadaşlar. Tek başıma kaç tane kill aldım. Şak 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 düşüyorum valla. Kimler kalmış oyunda? Lan bir kişi olsa ana. Lan onu öldürseydim oyun kazanacaktım lan. Lan onu, onu öldürseydim oyunu kazanıyordum lan. Arkadaşlar ya.
Abi. Hayır ya, kazanamadım. Allah belanızı versin sizin. Öldüm ya. Arkadaşlar ucu ucuna var ya, kazanamadım lan. Ulan ucu ucuna kazanamadım. Onu da öldürseydim kesiyordum milleti. Onu da öldürseydim kesiyordum milleti lan. Defeat. Ama ben bunu kazandım sayarım çünkü baksana ikinci level'a bile geçtik, güzel oldu. Abi kaç tane, hatta bak bir buçuk level, yok bir level geldi pardon. Bir level iki yarısına zaten. Ama harbi güzel bir video oldu lan. Harbi hoşuma gitti bak ha. Güzel videodu arkadaşlar. Abi çıkalım. Ee, zaten kaç dakika oldu video? on iki buçuk dakika. Tamam yeter ya. Şimdi daha da bir maça da girmeyelim. Arkadaşlar yalnız bu videoda iki kere katillik, ilk katillik geldi. Hiçbir şey anlamadım ben o katillikte zaten. İkinci katilde kaç kişi kestik? dört beş kişi böyle takır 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 kestik. Yalnız onu da ya iki yüz saniye abi, iki yüz saniye onu da kesseydim tak olacaktı. Hepsini almış olacaktım. Bir kere de videoda ama bir, bir videoda abi e, katil olarak abi oyunu bitireceğim. Hatta bilmiyorum, önceki videolarda ben bir tane katil olmuştum. Katil oldum diye videom var. Onda ben kazandım mı acaba? Kaybettim diye hatırlıyorum o videoda ama bilmiyorum arkadaşlar, bir videoda kazanacağım ama yani bir videoda bunu kazanmam lazım. E, ama güzeldi. Güzel dayandığımı e, itiraf edin harbiden iyi oldu. Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. İyi bakın ve bay bay.